İkizkenar üçgenler verilmiş. Birisi şekil üzerinde EC eşit CF şu verilmiş. Bir de verilmeyen var. Yani şekil üzerinde gösterilmeyen. DF FB'ye eşit. Şu DF uzunluğu, şu uzunluk, DF uzunluğu FB uzunluğuna eşitmiş. İkizkenar üçgen. Tabii bu şuradaki açıların birbirine eşit olması demek. Bunu siliyorum. Sonra kullanacağız. Şimdi şu ikizkenar üçgenlikten başlayalım. Burada x açısı var. Bölebilseydik, 2x falan olsaydı x x diye paylaştırabilirdik. Küsuratla uğraşmayalım. Biz direkt şuna başka bir isim verelim. Mesela buradaki açı y olsun. Şuraya y diyelim. Tabii bu y olunca şu tarafta y olacak. İkizkenar üçgenler. Bizim x'imiz de 2y olur buradan. Şu ikisini toplarsak x açısı 2y olacak. Şimdi şuradaki açı, buradaki açı, şuradaki açıya eşit. Bunlar birbirine eşit ters açılar. Bu da y olacak. Şuradaki küçük üçgen üzerinde hareket edersek, burada çalışırsak y ve 30'un toplamı şuradaki D açısına verir. Dışarıdaki açı. Buradaki açı y artı 30. Az önce yazmıştım. Şu kenar bu kenara eşitti. DF BF'ye eşitti. Tabanlar eşit olacaktı. Y artı 30. Burası da y artı 30. Bir üçgenimiz var. DBF üçgeni. İç açıların toplamı 180 derece olur. Yani şu açı, bu açı ve de bu açı. Bu üçünün toplamı 180 derece olacak. Şöyle yazıyorum. Y artı 30 artı y artı 30 artı bu taraftaki açı y eşittir 180. 3 tane y oluştu. 2 tane 30'dan 60 eşittir 180, karşıya atıp çıkaracağız. 3y eşittir 120. Buradan y eşittir 40 olur. Tabi aradığımız y değil bizim. Biz x'i arıyoruz. X'i arıyoruz. X açısı 2y eşit. Az önce bulmuştuk. X eşittir 2 çarpı 40'tan 80 derece olur. Aradığımız açı.